I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellemesi hakkında sizlere bazı detaylar, yeni bilgiler vermeye çalışacağım. Tabii ki arkadaşlar bir hata yaptığımı biliyorum. Daha önce sizlere Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellemesinde Minecraft Pocket Edition oyuncularının PC sunucularına katılabileceğini, hatta PC oyuncularıyla oynayabileceğini söylemiştim. Tabii ki benim gibi birçok YouTuber da bu yanılgıya düştü. Neden derseniz Mojang'ın şu anda ekranlarınıza gelen videoda Mojang'ın paylaşmış olduğu videoda arkadaşlar öncelikle Minecraft'ın PC sunucularını göstermesi, arkasından da cross platform yani çapraz oynama özelliğini göstermesi herkesi yanıltmış oldu. Herkes sandı ki PC oyuncuları Minecraft Pocket Edition sunucularına, Minecraft Pocket Edition oyuncuları da PC sunucularına girip PC oyuncularıyla oynayabileceklerini düşünmüşlerdi ama Mojang'a bununla ilgili bir mail attığımda böyle bir şeyin olmadığını, sadece şu anda ekranlarınızda görmüş olduğunuz cihazlar arasında, yani arkadaşlar Xbox oyun konsolu, Switch, Nintendo Switch oyun konsolu, Android, iOS ve Windows 10 sürümleri arasında cross platform yani aynı sunuculara girip oynama özelliği gelmiş. Bunlara PC dahil değilmiş maalesef arkadaşlar. Her neyse, şimdi gelelim Minecraft Pocket Edition oyununda 1.2 sürümünde gelecek olan özelliklere kısaca bakalım. Bunlardan en önemlisi çok beklenen renkli camlar arkadaşlar. Bunu hepimiz bekliyorduk biliyorsunuz. Minecraft Pocket Edition oyuncularının en çok beklediği özelliklerinden biri renkli camlardı ama renkli camlar tüm cihazlarla uyumlu olmadığı düşüncesiyle Mojang bir süredir erteliyordu. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, her cihazda farklı farklı renkli cam spawn ettiklerinde her cihazda farklı sorunlar çıkıyormuş. O yüzden bu zamana kadar Pocket Edition'a getirmemişler ama 1.2 güncellemesinde renkli camların geleceği söyleniyor. İşte görmüş olduğunuz gibi renkli camlar ince ve kalın ya da burada blok şeklinde olmak üzere renkli camlarımız olacak arkadaşlar. Her neyse, bunu geçtikten sonra flamalar. Flamaların kullanım amaçlarını çok bilmiyorum açıkçası. Ben de PC oynadığımda flamaları çok kullanmıyorum, İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama flamaları bekleyenler de var biliyorum, aranızda bana soranlar oluyordu. Abi flamalar da gelecek mi diye. Flamalar da bu şekilde 16 tane renk seçeneği var arkadaşlar. Bunlardan işinize gelen veya dekorasyon yapmak istediğinizde gözünüze hoş gelen, evinize uygun flamaları da burada kullanabilirsiniz. Ve en çok beklenen özelliklerden bir tanesi de tabii ki arkadaşlar havai fişekler. Havai fişekleri bana sıklıkla soranlar oluyordu. Ben de hemen onlara anlatmak istiyorum aslında. Havai fişekler Minecraft Pocket Edition'da ne işe yarıyor arkadaşlar? Evet, havai fişekler hemen zamanı aslında geceye aldığımda görebileceksiniz ki çok farklı, çok güzel şeyler sunuyor arkadaşlar. Time set Time set night yapalım. Evet, night yaptıktan sonra ileri de diyelim. Zamanı akşam aldık. Yani geceye aldık arkadaşlar. Bunlar eğer havai fişek fırlattığınızda bu şekilde çok daha güzel, göze hoş gelen bir görüntü sunuyor. Tabii ki bunlarla sınırlı mı havai fişekler? Hayır arkadaşlar. Aynı zamanda Elytra'nızda sonsuza dek uçmanıza da yarıyor. Bunun nasıl olduğuna bakmak için öncelikle time set, hemen time set'i tekrar değiştiriyorum ve gündüz yapıyorum. Gündüz yaptıktan sonra envanterime şuradan varsa bir tane kanat alalım. Kanatımızı da alalım. Aynen kanatımızı giyelim arkadaşlar ve Elytra ile uçarken de görelim kendimizi. Şöyle biraz yükselelim. Hemen havai fişeği de elimize alalım ve uçmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sonsuza kadar uçabiliriz artık. İstersek yükselebiliriz. Yani alçalabiliriz, yükselebiliriz. Bu tamamen bizim elimizde olan bir şey. Havai fişek elimizde olduğu sürece sonsuza dek uçabileceğiz. Bu da Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellemesinde gelmesini beklediğimiz özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, havai fişekleri nasıl oluşturacağınızı veya farklı havai fişekleri nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız onu da göstereyim. Öncelikle bir tane kafa almak istiyorum kendime. Kafa diyelim şuradan, <laughs> kafa alalım. Kafayı da aldıktan sonra arkadaşlar şurada crafting table'ımız var. Kağıt ve barutumuz var. Şimdi normalde alta bir tane barut, üstte bir tane kağıt katsanız, hatta ben bunları tek tek göstereyim. Kafalarda soru işareti kalmasın arkadaşlar. Bir tane bıraktım. Buraya da bir tane bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi normal bir havai fişek verdi. Bunda efekti yok arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakın gökyüzüne çıktığında efekt yok. Patlama efekti yok. Evet, yok maalesef. Ama şunda var. Mesela bunu katıyorum. Bu da havai fişek. Bunda patlama efekti var. Şimdi bu efektleri neye uygun yapıyoruz? Onu da hemen söylemek istiyorum arkadaşlar. Hatta envanterime bir tane de boya almak istiyorum. Boya diyelim şuradan bir tane açık yeşil boya alalım mesela. Örneğin şuradan hemen crafting ettiğimizde öncelikle ortaya kafa, en üstte boyaya, alta da barut yerleştirirseniz arkadaşlar burada havai fişek yıldızı göreceksiniz. Bu da Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellemesinde gelecek özelliklerden bir tanesi. Bu havai fişek yıldızı ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu ortaya katıyorsunuz. Alta barut katıyorsunuz, en üstte de sayfa katarsanız böyle efektli creeper şekilli bir tane havai fişek elde edeceksiniz. İşte creeper şekilli dediğim şu mesela. Creeper şekli çıkıyor arkadaşlar. Yani creeper yüzüne benzeyen bir tane şekil çıkıyor. Hemen bir daha bakalım. Evet, çok yakından bakamadık ama her neyse arkadaşlar, şekilli şüküllü olan bu şekildeydi. Envanterimi temizlemek istiyorum. Şunları da bırakalım envanterimize. Hemen chest'in içerisine bırakalım daha doğrusu. Sonraki özelliğimiz Minecraft Pocket Edition 1.2'de gelmesi beklenen özelliklerden birisi de Armor Stand, zırh standı arkadaşlar. Bu zırh standı nasıl? İşte bu şekilde elimizde görmüş olduğunuz gibi yerleştirdiğimizde zırh standlarını Nerede kullanırız? Burada zırhlarımızı sergilerken veya zırhlarımızı katarken onları kullanabiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda zırhlarımızı katıp geri alma özelliği de var. Mesela arkadaşlar söyleyelim şu şekilde mesela aldık, tamam aldık, böyle alıyoruz, alabiliyoruz. Hemen tamam ve onları geri giydirebiliyoruz. Giydirip yani üzerimizden çıkıp standa katabiliyoruz. Akşam yatarken üstümüzden çıkarabiliriz arkadaşlar bu şekilde. Evet, her neyse şöyle clear yapalım. Envanterimizi temizleyelim. Sonraki özelliğimize gelelim. Müzik kutusu. Müzik kutusu da gelecek 1.2 güncellemesinde. Tabii ki bu özellikleri nereden bulduğum hakkında videonun sonunda sizlere ya da bu özelliklerin nereden geleceği konusunda fikir vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, ya da söyleyeceğim nerede gelecek. Müzik disklerimiz de bu şekilde. Arkadaşlar her bir müzik diski farklı şekilde farklı sesler çıkarıyor. Görelim. Evet, bu şekildeydi müzik kutularımızda. Şimdi gelelim arkadaşlar disketleri de bırakalım. Disketler ve müzik kutusu gelecek. Müzik diskleri, disket diyorum, diskmiş. Ve kitap okuma. Kitap okuma da gelecek arkadaşlar. Kitap veya kitap okuma da diyebilirsiniz. Bunu açtığınızda buraya Hey YouTube ben Ersin Çakı diyebilirim. Hey YouTube. Evet. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar imzala diyebiliriz. Hey YouTube ben Ersin Çakı imzala diyorum. Buraya da selam millet diyerek imzalıyorum. Evet. Bunu imzaladıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi büyülü bir kitap olmuş gibi oluyor. İsterseniz bunu birine verebilirsiniz, okumasını sağlayabilirsiniz veya bunu alabilirsiniz. Herhangi bir chest'in içerisine bırakarak mesela chest'in içerisine okumalarını istediğiniz bir not bırakabilirsiniz. Mesela eşya satıyorsunuz, not bırakabilirsiniz. Adam notu alır, açar içini, ne yazmış? Oo, burada eşya satıyor, kaç para falan burada yazabilirsiniz <laughs> mesela, öyle bir şey yani. Şimdi geçelim bu kitabı. Bu kitap da gelecek arkadaşlar Minecraft Pocket Edition 1.2'de. Ve aynı zamanda kemik bloğu görüyorsunuz altta beyaz kemik bloğu arkadaşlar, gelecek gelmesini beklediğimiz özelliklerden bir tanesi. Kemik bloğunu nerede bulacaksınız arkadaşlar? Bloklar arasında bulabilirsiniz tabii ki. Ve kemik bloğunu nerede bulalım? Alalım şöyle envanterimize bir saniye. Şöyle birkaç tane alalım. Kemik bloğunu craft ettiğinizde size bir tane kemik tozu verecek ya da 9 tane kemik tozu verecek arkadaşlar. Bunlarla dilerseniz tarlanızdaki şeyleri, gıdaları büyütebilirsiniz. Öyle bir işe yarıyormuş tabii ki.
Ve burada arkadaşlar görebileceğiniz üzere kırmızı Nether tuğlası gelecek. Gelecek özelliklerden birisi de Nether tuğlası. Bu tuğla hangi amaçla kullanırsınız bilmiyorum ama böyle evinizi veya dekorasyon yaparken şekilli bir dizayn çıkarabilirsiniz. Ve aynı zamanda magma bloğu. Magma bloğunun da görebiliyorsunuz üstünde arkadaşlar böyle sürekli aktif olduğu ya da yanarlı dönerli olduğunu da fark edebileceksiniz. Bu da yeni gelecek özelliklerden bir tanesi olarak adlandırılıyor. İnşallah atladığım bir şey yoktur ama tüm özellikler bu kadardı gelmesini beklediğimiz ama tabii ki arkadaşlar sürpriz özellikler de olabilir. Mesela kalkan gibi. Ha, papağanlar da gelecek tabii ki. Papağanları unuttum söylemeyi ama papağanların geleceği konusunda da bilgi gelmişti arkadaşlar. Peki papağanları nasıl bulalım? Ben papağanları, yumurtalar hangi şeydeydi abi? Yumurtaları bulabilirsem aynen. Parrot. Aynen papağan. Papağan da bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki papağanı beslemek için de buradan şey alacaksınız. Kek miydi? Pasta mıydı? Kek var mıydı? Kek değildi. Kurabiyeydi değil mi? Kurabiye. Aynen kurabiye alalım. Şöyle papağan. Bunu unutuyordum aslında. Size de güzel oldu videonun sonunda hatırlamam. Papağanı spawn ettiğinizde ona kurabiye yediririz. Aa! Ne oldu lan? <laughs> Kurabiye yediriyorduk önceden. Abi. <laughs> Bu ne lan? Önceden kurabiye yediriyorduk. Şimdi başka bir şey mi yiyor bunlar? Vallahi bilmiyorum. Her neyse. Spawn edeyim görün arkadaşlar. Papağanlar da gelmesini beklediğim. Aslında bu abi bir dakika ya, niye böyle oldu? Kurabiye. <laughs> Her neyse arkadaşlar, vallahi bilmiyorum ama ilk çıktığında kurabiye yediriyorduk diye hatırlıyorum. Şimdi ne yiyorlar onu da bilmiyorum açıkçası. Her neyse, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.